Öncelikle cerrahi sonrasında fonksiyonlar fizik tedaviyle tekrar geri kazanılabilir mi?
Şimdi biraz el bileği ekleminin önemi, birazcık da bunun cerrahi sonrası öncesinden biraz bahsedelim. Şimdi el bileği eklemi bizim aslında en çok kullandığımız uzuv vücudumuzda. Akşama kadar ilk uyandığımız andan itibaren dişimizi fırçalarız, işte yüzümüzü yıkarız. Günlük hayatımızda bütün işlerimizde el bileği, dirsek, omuz bu eklemlerin tümünü kullanırız. Buna bağlı olarak da buralarda normal olarak bazen travmatik, bazen de günlük hayat aktivitelerinin doğurduğu problemlerden kaynaklı olarak problemler oluşuyor. Bunlarda çok fazla cerrahi müdahale olan işlemler olabiliyor. Aslında kasın, eklemin, sinirin olduğu bütün uzuvlarda fizyoterapinin mükemmel bir sonucu olduğu gibi el bileği, omuz, dirsek problemlerinde de cerrahi sonrasında %100 noktasına, yani eski haline gelebilme noktasına kadar fizyoterapinin çok güzel, çok olumlu sonuçları var.
Katkıları var tabii. Kesinlikle bunu birebir yaşamış bir takım ameliyatlardan sonra dizden özellikle geçirdiğim ameliyat sonrası toparlanma sürecini çok iyi yaşadım fizyoterapistlerimiz sayesinde. Ne kadar önemli olduğunu yakından bilen biriyim, onu söylemek isterim.
Çok sağ olun.